İlçe Emniyet Müdürüm Sayın Nail Çetinkaya'yı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Ayının ilk cumartesi günü Karayolu Trafik Güvenliği Günü, bugünü takip eden hafta ise Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu itibar ile dokuz on beş Mayıs iki bin on bir tarihleri arasındaki hafta ülkemiz genelinde olduğu gibi ilçemizde de Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanmaktadır. Ülkemizde bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana gelişerek devam eden karayolu trafiği tarihsel süre içerisinde birçok insanımızın ölümüne veya yaralanıp sakat kalmasına neden olmuştur. Motorlu taşıtlar kurallara uygun, sevk ve idare edilmediğinde insan hayatı için ciddi bir tehdit olmaktadır. Ancak bu yapısına rağmen özellikle ülkemizin vazgeçilmez bir ulaşım türü olmaya da devam etmektedir. Trafiğin unsurları araç, yol, çevresi ile insandır. Bunlardan sürücü, yaya ve yolculardan oluşan insan unsurunun trafik kurallarını bir yaşam biçimi olarak kabullenmesi ve kurallar denetme, demetine uyma alışkanlığı kazandırılması eğitim, denetim gibi yöntemlerle olmaktadır. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en önemli sorunların başında trafik gelmektedir. Artan nüfus yoğunluğu, plansız uygulamalar ve eğitim yetersizliği ile sürücü ve motorlu araç sayısındaki hızlı artış trafik sorununu her geçen gün artırmaktadır. Trafik sorunu sadece bireysel ve sorumlu kurumların çabası ve uygulaması ile değil, toplumsal olarak çözülecek bir sorundur. Trafik kültürünün toplumda yaygınlaşması ile sorun temelden çözülecektir. Türkiye'de bugün trafik adı söylendiği zaman insanların aklına çeşitli renklerde ve modellerde araç yığını veya trafik kazaları gelmektedir. Trafik asla ne araç yığınıdır ne de trafik kazasıdır. Trafik insanların gelişmişlik düzeylerini karayolları dışına yansıtan bir kültürün aynasıdır. Sözlerime burada son verirken sürücülere trafik kurallarına uygun araç kullanmaları halinde karayollarında önemli bir güvenliğin sağlanacağını hatırlatıyor. Kazasız günler diliyorum.
Bir dünya istemiyorum. Tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan İlçe Emniyet Müdürlüğümüz tarafından iki bin on bir
Tabii bu tür törenlerdeki amaç e, toplumda trafik güvenliğini, tra- trafik bilincini geliştirmek, yükseltmek ve netice olarak da trafik kazalarını azaltmak ve buna bağlı olarak da ölenlerin ve yaralıların sayısını azaltmaktır. Bu manada bu çok önemli bir etkinlik ve bu etkinlik tabii ilçe emniyet, trafik timleri, jandarma timleri ve ilçe milli eğitim müdürümüz katkılarıyla vücuda geldi. Ben kendilerini tebrik ediyorum.
Bu tür araç kullandığınızda Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Veli Özdeş'i davet ediyorum.
Efendim bu taraftayız.